Efendim annem.
Abim de nerede kaldı?
Şimdi gelir annem. Canın mı sıkıldı artık? Oyun mu oynayacaksın onu?
Gelmiyor anne.
Şimdi gelecek anne. Okuldan gelme saati geldi artık.
Hadi.
Yaşasın geldi. Abisi geldi. Ela bir hediye almış. Ondan çok bekliyoruz biz abisini. Seslen bakalım kim o de?
Tamam. Hadi gel.
Abisi gelmiş, yaşasın. Geldi galiba. Ali abi ne getirdin bir bakalım. Aa, abisi oyuncak getirmiş. Çiftlik oyun evi getirmiş. Çiftlik kuracağız, yaşasın. Al hadi çabuk çabuk içeri gidelim.
Ela al.
Bir tane daha ne varmış? Ay çok güzel bir Winx'li resim defteri de almış abisi.
Resim defteri.
Hadi koş hemen açalım. Çok merak ettik. Nasıl bir oyun eviymiş acaba bu? Harika. Aç bakalım abisi, sen de bize yardım et. Nasıl bir şeymiş bir görelim.
Yardım edeyim. Gel şöyle.
Bir bakalım, önce bir incelemek istiyorum. Bir açmayın bir dakika. Şöyle bir inceleyelim bakalım. Mobilyalı çiftlik oyun evi.
Ay bunlar var. Bunlar var. Bunlar var.
İnek var, köpek var, keçi, at, iki tane çocuk, biri kız, biri oğlan.
Köpek hangisi? Köpek hangisi?
Mobilyalıymış, harikaymış.
Köpek hangisi bu mu?
Çok güzel. Açalım Ela, çabuk, çok merak ettim.
Evet. Açıyorum. Ne?
Aç anneciğim hadi. Abi senin bugünkü hediyesi Ela'ya.
Gel. Ela hayır yapma öyle. Şöyle açma bak, böyle açacağız.
İçinden neler çıkacak?
Bak kırmadan açalım.
Kartonlar çıkacak. Biz yapacağız.
Bak gel.
Evet. Ay çok güzel.
Nela
Burası mor.
Bir sürü parçası varmış.
nela.
Bu galiba çatısı mor çatılı. Bu evin tabanı halısı. Ay bakayım şunlara, çok güzelmiş Ela.
Bunlar da karakterlerimiz.
Harika. Çok beğendik abisi, çok teşekkür ederiz.
Hadi gel yapalım.
Anneciğim çok teşekkür ederim.
Ay abisine teşekkür etti Ela. Şimdi bu oyun evini kuracağız arkadaşlar.
Dur.
İçinden daha parçalar.
Onlar hep çıkacak Ela. Onların parçaları ayıracağız. Ondan sonra kuracağız. Aynı bu fotoğraftaki gibi yapacağız.
Çıkarayım mı? Çıkarayım mı?
Çıkar annem, o hep bak kesik gibi olan yerlerden çıkaracağız. Hadi başlayalım.
Sığmadan.
Kırmadan, evet Ali de öyle ayır. Ela'cığım sen de bunlardan ayır ama o bütün parça galiba. Ela pencerelerin içindeki fazlalıkları çıkarıyor.
Aslında derdi.
Evet bunları çıkarıyoruz pencerelerden. Getir bakalım.
Ben yaparım.
Evet yapıyorsun değil mi? Çıkar bakalım alttaki fazlalıkları da. Evet onları da çıkarıyor. Evin yan taraflarını hazırlıyor Ela. Abisi sen nereye hazırlıyorsun? Abisi pencerenin öbür tarafını hazırlamış. Pencerelerin fazlalıklarını almış. Şimdi çatısını bulalım. Çatı burada. Bunu şimdi böyle kıvıracağız. Bu şekilde çatısını hazırlayacağız. Önce kenarlarını birleştirelim, tamam mı?
Evet çocuklar, evimizin zeminini yerleştiriyoruz.
Şamları da al anne.
Ay çok güzel olacak.
Ama bunlar buraya geçmez ki.
Orta kısma koyacaksın anneciğim. Kenarlarına çitleri koyacağız.
Nasıl?
Anne bak.
Evet öyle. Hı, öyle yerleştireceksin.
Anne bak bunlara bak. Bunlar da.
Evet, evin içini hazırlayalım. Ela, yatak neredeydi? Hadi yatağı getir, yatağı
Bu da
Anne
kuralım şimdi de.
yatak.
çitleri nereye koyacağız?
Çitleri en son yapacağız Alemde.
Yatak.
Yatağımız da oluyor. Baş kısmını Alemde geçirsin.
Geçirelim.
Bakalım.
Ne oldu?
Evet, yatağımız da hazır. Şimdi komodini yapıyoruz. Ya.
Yaptım.
Bakayım komodin nasıl oldu? Hadi onu da ikinci kata koyacağız.
Anne bunları nereye koyacağım?
Dolabı, mutfak sandalyeleri, masaları hazırladık.
Anne bunu nereye koyacağım?
Anneciğim onu çitte kullanacağız. Çit yaparken. Alemde bunu da hazırlar mısın? Sıra bunda.
Burada.
Evet, onu da hazırlayalım.
Anne.
Artık evimizin bütün mobilya parçaları hazır. Onları yerleştireceğiz. Ela, en zevkli yerine geldik. Çabuk hadi. Bak abin koyuyor. Dolabını da köşeye koy Alemde.
Anne o tuz
Evet. Oraya. Ela da kızı araya araya. Anneciğim halının altına mı girdi? En son yerleştirelim. Sonra bulalım kızı, tamam mı? Kızı bulamıyoruz. Ali Hamdi yerleştiriyor musun? Yatağına koyduk. İki tarafına komodinini yerleştir.
koy. Herhalde ben yapacağım.
Tamam hadi geç o zaman, sen de yap anneciğim. Ela da alt katı yerleştiriyor.
Ben de çitlere.
Sandalyeleri, mutfağını. Ali Hamdi de çitlerini yapıyor. Ay çok eğlenceli bir oyunmuş bu ya. Ali Hamdi iyi ki getirmişsin sen Ela'ya.
Bakayım ha. Vallahi mı?
Anneciğim onu da koy oraya. Evet, son parçasını da koyduk mutfağın. Ali Hamdi çitler ne güzel olmuş. O tarafı da yap.
Yatağını yatarım.
Yatağına mı yatırıyorsun çocuğu? <laughs> Ama kızı bulamadık. Kız nerelerde acaba? Onu da arayacağız şimdi. Evet, Ali Hamdi de yan tarafın çitlerini hazırlıyor.
Ben demiş.
Ela artık siz bununla hep oynarsınız değil mi? Çok güzel oldu evimiz.
Şöyle koyalım.
Evet. At var, inek var, köpek var. Ne kadar güzel.
Anne.
Ali Baba'nın çiftliği mi acaba Ela bu?
Ali Baba'nın çiftliği ben.
Hadi şarkısını söyle bakalım, çok merak ettim.
Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var.
Ben öyle değil
Mama
Diye bağırır
o.
gel.
çiftliğinde Ali Baba'nın.
Meme diye babana. İnekleri var.
Evet.
No no diye bağırır.
Ela beğendin mi çiftlik evini? Çok güzelmiş.
Kelleri var.
Anne bakayım şeyli başım çıktım.
Ay, çık çık çık, uykusu gelmiş. Hadi yatır bari onu yatağına.
Kelleri de var.
Evet, yatağına yatırsın. Ela, Ela parka gidiyorsun. Beni niye almıyorsun? Beraber gidelim. Beraber kayalım, hadi gel. Geliyorum senin arkandan ben de. Geliyorum. Hop. Hop. Ben de geliyorum Ela. Ben de geliyorum. Ela bak ben senden önce kaydım. Yaşasın. Ah düştü. Ela beni de bekle. Bak ben de geliyorum. Hop.
Hop, hop, hop.
Sevgilim hazırlayacağım Maşa.
Tamam Ela, geliyorum. Hop.
Tuttum.
Yaşasın, çok güzel. Hadi bir daha.
Ben şimdi sizi sardakta servisleyelim. Yalan Maşa.
Yaşasın, yaşasın. Sarı kaydıraktan kayacak mıyız Ela beraber?
Evet.
Hadi bakalım.
İşte sizi diyeceğim, tamam mı?
Tamam Ela. Beraber kayalım Maşa Niloya. Hadi. Hoppa. Geliyoruz, yaşasın. Oo, çok eğlenceli Maşa. Hadi bir daha kayalım. Salıncakta sallanalım. Kum oynayalım.
Ay. Hadi bakalım.
Hoppa.
Pek eğlenceli değil mi?
Çok güzel. Ela hadi biraz da kum oynayalım.
Siz de mi oynamak istiyorsunuz? Bir güzel sizi ben gömeyim bari.
Gömecek mi bizi Ela? Çok heyecanlıyım. Hiç kuma gömülmemiştim. Çok heyecanlı.
İşte oldu.
Maşa bizi buradan çıkarmayacak mı acaba bu Ela?
Birazdan alırız. Çıkarma saatimiz geldi.
Ela bizi gömdün. Hadi çıkar da birazcık salıncak sallanalım bari. Burada mı kalacağız bir?
Çıkarayım bari size.
Çıkar Ela. Evet artık yeter. Kumun içinden çıktık. Ama çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Salıncaktan da sallayacak mısın bizi sen? Hadi salıncağa gidelim bari.
Çıkardım. Oynuyorum. Evet, bizim yıkanacağımız tamam.
Çok kirlendik Ela. Evet yıka bizi. Gidince yıka. Evet salıncakta sallanacağız Maşa, yaşasın.
Evet.
Ela bizi bugün parka getirdi. Çok güzel bir gün.
Varalım. Ben
Uçur bizi Ela, uçur. Çok hızlı, çok hızlı. Maşa gördün mü ne kadar eğlenceli Ela'la parka gelmek.
Hızlı salacağım. Çok Canlarınız mı yandı? Nerede Maşa? Maşa. Maşa.
Gidelim artık size, eve gidelim hadi.
Evet Ela, biz çok kirlendik, yıkanalım evde.